Herkese merhaba arkadaşlar. Yine buradan açılışımızı yaptık. Rutin işler. <laughs> Bitmeyen ev işleri. Allah'ım sağlık sıhhat versin de. Rutin işlerimize bin şükür, değil mi? Allah'ım bu rutin işlerimize başka böyle canımızı yakacak, ruhumuzu, bedenimizi yoracak, sağlığımızın olmadığı rutinleri eklemesin ya Rabbim. Ne bizlere ne sevdiklerimize inşallah. Duamızla başlayalım. Sizler de dualarınızı bizlerden eksik etmezseniz çok sevinirim. Aklınıza gelirsek. Kimin duasının kime geçeceği belli olmaz. Allah'ım tüm dualarımızı kabul etsin inşallah. Dün akşam Lego'ya yemeğe gittik. Yemeğe gittiğimizde de size söylemiştim ya, Derin'im yanlışlıkla nasıl kırıldı hiç anlamadık bile. Bir tane kırılmıştı Evidea'da bunun benzeri kaseler var diye. Maalesef bunun küçüğü vardı. Daha küçüktü. Bundan yoktu. Belki gelir. Yine arada gidince bakarım. Yemeği yiyince öyle bir dolaştık. Sonra dondurmamızı yiyip eve geldik. Mesela ben şunları da Evidea'dan aldım arkadaşlar. Böyle oradan baktığınızda belki takım gibi görünebilir ama takım değil yani bu. Bu başka marka. Bu İpek Porselen'in. Bunlar ay bilmiyorum, Trendyol'da bilindik bir marka değildi. Bir dakika, yazmıyor zaten marka da. Eğer satıyorsa linkini bırakırım. Bir daha aşırı ilgili bir satıcıydı. Tabağımın iki tanesi kırık gelmişti. Hemen yazdım. Direkt iki taneydi, hemen yollamışlardı. Bunu da o satıcıdan almıştım, Trendyol'dan. Reklam değil arkadaşlar bu arada. Şöyle bunları hep bir satıcıdan aldım ben. Şöyle gösterebilirim. Bu şekilde bir satıcıdan aldım. Ama bunu Evidea'dan aldım. Yemek tabağının bir tık küçüğü ve bu çok güzel oluyor böyle sulu yemeklerde falan. Bu tam yani bize göre bu yemek tabağı o takımın. Ondan küçük. Şu şekilde. Ve şekil olarak da aynılar neredeyse. Takım gibi oldular, iyi oldu. Şu büyük servis tabağı da gördünüz mü? Biraz çukur olduğu için genelde ben bunu hani ortaya bir yemek konacaksa ya da salata vesaire yapılacaksa kullanıyorum. Ama bir 4 tane daha almaya niyetim var, böyle altılıyım diyorum da.
Acelesi yok. İndirimdi, kupondu vesaire denk gelirse alabilirim. Olanlar oluyor çünkü benim bu takımımın rengini, sadeliğini seven arkadaşlar oluyor. Çeyiz yapan arkadaşlar oluyor yeni evlenecek olanlardan. Böyle arada memnun olduğum şeyleri paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Makinemi boşalttım. Çocuklarla ferah bir şeyler içelim dedik. Şunun white chocolate kahvesinden istediler. Bunu çocuklara biliyorsunuz yarım ona yarım ona koyup üzerini sütle tamamlıyorum. Derin bazen hepsini içtiği de oluyor ama bugün böyle hepsini bitiremem anne öyle yap dedi Kutay'la ikimize. Çok sık içmezler ama arada böyle Kutay da istiyor anne o sütlü kahveden var mı soğuk soğuk içsek diye. Ondan yapacağım. Şöyle ben de kendime soda aldım. Çocukların içeceğini verdim. Bir tane de kutu oyunu almışlar. Onu oynuyorlar beraber odalarındalar. İyi dedim. Ben de buraya geleyim. Hem biraz sizinle sohbet ederim. Rutin işlerimi bugün hallettim. Sonra hamur mayaladım. Açma yapacağım. Güzel kızım arkadaşıyla piknik yapacakmış. Bizim böyle arada çocuklarla gittiğimiz bir yer var. Size de söylemişimdir. Hatta bazı videolarımda var oraya gittiğimiz böyle yürüme mesafesinde. Arkadaşı da oraya yakın. O annesinden çiğ köfte yapmasını istemiş. Derin de benden açma istedi. Tabii abur cubur çekirdek vesaire de alacaklar yanlarına. Anne dedi zeytinli açma seviyor dedi arkadaşım. Ben de dedi öyle. İyi annem dedim ama yine çikolatalı falan da yapayım da dedim. Hani birer tane de fazladan da koyayım dedim. Hani yiyeceğiniz tutar açık hava falan. Yemeyiz ama olsun anne tamam sen koy yine istiyorsan dedi. Zeytinli seviyormuş fıstıklar yani. Zeytinli yapacağım. İşte çikolatalı da yaparım. Sade yaparım. Öyle. Birazdan hamura şekil falan da veririz. Açmamızı yaparız. Kızlara ayırırım. Eşim ofise de götürür. Yani bugün yemek isteyen olursa yer. Eğer kalırsa da buzluğa koyacağım geri kalanını. Kalmazsa da can sağlığı olsun. Yemek olarak da taze fasulye yapacağım. Yanına da çubuk makarna istediler. Semizotum var, o kötü olmasın. Onun canı az oluyor ıspanak gibi biliyorsunuz. Onu da şöyle bir yoğurtlarım. Allah bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Menümü böyle planladım. Ben sodamı çocuklarımın yanında içeyim. Onları birazcık izleyeyim. Ondan sonra açmamızı yapalım. Hamur nasıl kabarmış. Nasıl büyümüş. Evet, şimdi bunun havasını alalım, bir toparlayalım. Hemen açmalarımıza şekil verelim. Bezeleri büyük yapıyorum. Biraz puf puf büyük olsunlar. Kaç tane çıkar o yüzden bilmiyorum. Şimdi üzerlerine göz kararı tereyağı ekliyorum. Bu Sütaş'ın tereyağısı var ya, bir paket ondan çıkardım.
Şu şekilde görünüyorlar. Şimdi tek tek şekil verelim. Bu tereyağını yedirerek açıyorum. Zeytinliden başlıyorum. Artık kaç zeytinli çikolatalı yaparım bilmiyorum. Bu şekilde rulo yapacağım. Tamam. Şu şekilde çeviriyorum. Bir ucu buraya çevirirken diğer ucu bu tarafa doğru böyle çeviriyorum. Sonra ikisini birleştireceğiz. Benim için de en zor kısım bu. Hiç beceremiyorum bu buraları birleştirme kısmını. Becersem de çok belli oluyor bağlanma kısmının orası olduğu. Bu şekilde oldu. Bu arada tereyağını oda sıcaklığında bekletin ki yumuşak olsun. O yüzden hemen böyle elinizde eriyor. Açması da kolay oluyor hamuru. Bu da tamam. İkisini de sade yapayım. Bir tepside 6 tane olsun dedim. 4'ü zeytin, ikisi sade. Yine 4 çikolatalı olur. Bir tanesini de kahvaltılık ezmeli yapacağım. Biliyorsunuz ben öyle çok seviyorum. Çikolatalı yapacağım bunu.
İlk çikolatalıyı da yaptık. Bunu da ezmeli yapacağım. Sahurda bol bol tostlarımızın içine sürüp sandviçlerimizin içine sürüp yediğimizden. <laughs> Ve bence çok güzel oluyor. Denemediyseniz bir deneyin derim. Ay ne güzel koktu. Tamamdır. Burada 4 zeytinli, 2 sade, burada da 4 çikolatalı, bir tane de ezmeli olarak var. Şimdi bunların üzerine birer bez örteceğim ve 25 dakika, yarım saat kadar da tepsi mayası yapacağız. Tepsi mayamızı da yaptık. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sürdüm. Şimdi üzerlerine çikolatalıyı sade bırakacağım arkadaşlar. Sade olanı da çörek otu ekleyeyim. Zeytinliğe de susam ekleyeceğim. Ezmeli olanı da haşhaş. Bu kadar. Tamamdır. Şimdi bu ilk tepsimizdi. Onu fırına veriyorum. Evet, ilk tepsi çıktı. Beni biliyorsunuzdur. Açma ve poğaça yapınca benim bir püf noktam vardır. Elime birazcık su alıp üzerine şöyle serpip kuru bir bez ya da su serpmeden nemli bir bez de örtebilirsiniz üzerine. Artık size kalmış. Daha da puf puf oluyorlar. Şu an çok sıcaklar. Bezimizi de örtelim. Diğer tepsi de fırında. O da çıksın. Aynı işlemi ona da yapacağım. Sonra size göstereyim. Açmalarım hazır.
Bu şekilde pişti. Mis gibi oldular. Puf puf oldular. Şöyle göstereyim. Vallahi yumuşacık hepsi. Bu da ezmeli olan. Bu benim. <laughs> Bakın yumuşaklığına. Evet, bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şöyle yumuşaklığını da yine gösterecek olursam. Yumuş yumuş. Evet. Kızlar ayırdıktan sonra yiyen olursa yine ayırırım. Geri kalanı buzluğa koyacağım. Ben yemeklerimi hazırladım. Onları çekemedim. Taze fasulyem burada. Şu şekilde çok azıcık su ekledim. Tamamı kendi suyu diyebilirim yani. Hiç salça koymadım. Bu şekilde pişti. Sarımsak da koydum bu sefer. Semizotu salatası, çubuk makarnamız tereyağlı, bir de sebze çeşnili ve karpuz doğradım. Çocuklar sofrayı hazırlıyorlar. Emrah da ekmek alıp geliyormuş. Birazdan burada olur. Evet, o zaman bize afiyet olsun. Rabbim bizde ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah.
Yemeğimizi yedik ki ben pek bir şey de yiyemedim. Tam yemek yiyeceğimiz sıra başımın arkasına falan bir ağrı girdi, bir ağrı girdi. Başım çok ağrıyınca benim mideme de vurur. Midem bulanır falan. Güç bela sırf ilaç içeceğim diye birazcık yedim. İlaç içtim. Birazcık kestirmişim. O biraz iyi geldi. Bu videomun sonunu da çekmemişim. Videomu da artık burada sonlandırayım ben arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.